Bir dakika bana dön.
Benim için gelsin.
Obo! Ne yaptın?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle Bil ve Kazan oynayacağız. Soru soracağız. Cevaba en yakın olan kişi soruyu bilir ve bilemeyenler ise burada görmüş olduğunuz gibi su balonu, un ve yumurta cezalandırılacak. Ve şimdi soruları alalım. Ve kameramız da meşhur Kübra Hanım.
Gel.
Evet. Şimdi sorular gelsin.
İlk sorumla başlıyorum.
Evet.
Enes iyi dinle. Kedilerin doğduklarında kaç dişi vardır?
Sıfır.
Sıfır.
İkiniz de aynı şeyi söylemeyin. Biriniz farklı, biriniz farklı.
Evet. Ama ben de iki diyeyim bari.
Enes senin cevabın sıfır.
Sıfır.
Kazanan Mustafa.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi burada cezalar var.
Kedilerin doğduklarında yirmi altı dişi varmış.
Oo, Allah'tan sıfır demişsin ha. Ve
Yumurta!
ve <laughs> yumurta çıktı. Şimdi <laughs>
Hepsinde yumurta mı var ya?
yok. <laughs> Evet arkadaşlar, yumurta çıktığı için <laughs>
Korkuyorum. Aa, çok korkuyorum.
korkma korkma.
Aa, acımıyormuş la.
<laughs>
Aa.
Acımıyormuş vallahi acımıyormuş.
Ay Enes.
<laughs> O değil de perde oldu.
Bu acımıyormuş.
Neyse. Evet. Dur.
Sakız çiğnemek ortalama kaç kalori yakar?
<laughs>
Ee, kaç saat boyunca desem ben yirmi iki diyorum.
yirmi üç.
Ve kazanan Mustafa on beş kalori yakar.
Oley! <laughs> Evet, seç cezanı.
Su balonu.
Su balonu. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Herkes kendi cezasına kendisi katlanır.
Diyorum. Süre
Ya, abi ne yapıyorsun?
Üf. İyi nefis koktu.
Çabuk.
her gün dünyada kaç insan doğmaktadır?
beş bin. Yok.
Bin. Beş bin dedin. Ee, beş bin bir.
Ve kazanan Enes iki yüz bin.
Çek.
Tüh be.
<laughs>
Arya, ben bu küçük söyler diye ben çok söyledim diye sandım. Evet.
Abi sen çekiyorsun.
Evet. Kendi cezamızı çekiyoruz.
<laughs> İnşallah un gelmez.
Su balonu.
En çok onu aldım. Evet. Ay ayağım düşmüş. Ver.
<laughs>
Ay.
Şimdi bunun stresin altında daha da kötüymüş. Şimdi Enes'i anladım. Aa, çok stresliymiş.
Ay, ben de korkuyorum ya. Üç. İki.
Aa, çok stresli. Aa! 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 Buz gibi.
Ay benim de ıslandı.
Çok iyi.
Evet, şimdi ortalık daha da kızıştı. Sor.
Bir insan yemek ve su olmadan kaç gün yaşayabilir?
üç yüz. Daha geçenlerde ben
Yaşayabilir.
Üç.
duydum ya. üç gün dedi.
Üç gün.
Evet, ben üç yüz diyorum. Enes üç diyor.
Ve Enes kazandı on sekiz gün.
Aa oğlum o nasıl adam üç yüz gün öldü dediler.
Sen yanlış anlamışsın.
Hadi yumurta yumurta.
Su balonu.
Abi.
Abi bu da çok kötü bir his ya.
Dur dur.
Ah! Ah! Ah!
Bilir.
Sol elle.
Evet, sol ile sol el ile selam veriliyor.
Sağ.
Dünyanın kaç ülkesinde?
İlk Enes.
Sıfır.
Ben de beş diyorum.
Enes kazandı sıfır.
O ülkelerinde.
Hiç kimse vermiyormuş sol eliyle selam.
Ben veriyorum bazen.
<laughs> Seç cezanı.
Yumur. Yumurta. Bu ne?
Su balonu. Şimdi tam bu risk çok heyecanlıyım. Şimdi böyle geliyorsun ya. Tam <laughs> İnsan bir korkuyor yani, ürperiyor yani.
Ben de korkuyorum.
Bir de su soğuk olduğu için keşke sıcak su koyaydı. Ah! Dondum.
Kadınlar günde ortalama kaç kelime konuşur?
Söyle.
<laughs> Sen ben
otuz bin.
otuz bin.
Enes sen?
Ee, üç bin.
Ha, salak.
Mustafa kazandı. yirmi bin konuşur kadınlar günde ortalama.
Seç cezanı. Bakma.
Enes sana kopya vermeye çalışıyorum ama anlamıyorsun.
Hadi un gelsin. Un. <laughs>
On! Yes!
Yes diyor. Şunu seçeyim sanki şu daha çok.
Hadi yapın ya.
Bak bana biraz. Bana bak. Bana bak. Tamam öyle dursun. Tamam.
Tamam tamam elemeyeceğim.
Zürafalar günde kaç saat uyur? Bir günde kaç saat uyuyor zürafalar?
Bir günde, bir günde söyle Enes.
Ee, bir.
Bir. Ben de iki diyorum.
Ve Enes kazandı, bir saat uyur.
Bu ne abi?
Hadi seç seç seç. Konuşma seç. Hadi ne olursun yumurta yumurta. Yumurta. Aa, terlik vuracağım başına.
Evet. Enes hızlı vur.
O acıtabilir. O acı.
Enes hızlı vur.
Al.
Allah'tan yavaş dedik.
Buna bak buna.
Bir, iki, üç, dört, beş.
En uzun süreli uyanık kalma rekoru kaç gündür?
Sende sıra.
Enes. En uzun süreli uyanık kalma rekoru kaç gündür?
Ee,
Altmış. Canı gönülden üç gün diyorum.
Enes sen?
hmm,
Yok ama yükseltebiliyoruz mu?
Hayır.
Tüh lan.
üç, dört.
Enes kazandı. on bir gün yirmi dört dakika.
Abi alttan böyle böyle yapmayın, tamam mı? Yenileceksek de hakkımızla yenilek yani.
Bu ne? Yumurta mı su mu?
Değil. Bakayım. Un.
Un.
Enes sen de yüzüne doğru yap.
Bana dön bir dakika. Bir dakika bana dön.
<laughs>
<laughs>
Abi benim hep yüzüm un, seninki niye değil?
Enes sen de onun kafasına yap.
Gözüm gözüme kaçtı.
Tamam.
Ay gözüme kaçtı.
Tamam birazdan dur, aç aç. Tamam çıktı, gel. Aç gözünü.
Enes perdeye sil bari.
Tamam gözünü açsana, bir şey olmuyor gözünü açınca. Öyle bir şey. <laughs> Çocuk gözü yok lan. Tamam tamam. Oo tamam ya.
Tamam tamam.
Hadi. Burada
Akreplerin bilinen kaç türü zehirlidir?
Ne?
Akreplerin bilinen kaç türü zehirlidir?
Ee, söyle Enes.
Hmm.
Kaç tane zehirli akrep vardır?
Bilemem ki.
Tahmin et işte, söyle. <laughs> Bilemem ki tabii. yüz dedi ve ben de doksan dokuz diyorum.
Mustafa kazandı yirmi beş.
<laughs>
Çek çek. Yumurta.
Kendi.
Çekiyordu.
Çekiyorum. Ve su balonu.
Şu büyük olan su balonunu patlatayım da.
Bekle. Onu atıyorum. Günah oluyor mu?
Otur sen, devam et.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ne yapıyorsunuz?
Bir insan ortalama hayatının kaç ayını kırmızı ışıktan yeşil ışığı geçmesini bekleyerek geçirir?
Bence iki diyorum.
İki ayını.
Evet.
Enes sen?
Ya gözüm görmüyor. Kaç? İki, üç.
Enes bildi. Altı ayını geçirir.
Ve ve yumurta.
Ve yumurta. Dur ya. <laughs> Dur. Dur. Dur dur dur. <laughs> Dur. Ha, hazırım değil ya. Yap.
Bir keçi yılda ortalama kaç litre su vermek? Bir keçi yılda ortalama kaç litre süt vermektedir?
Söyle.
Hmm.
Bir yılda diyor bak.
Bir.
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 Yani yüz bin litre diyorsun.
Bir litre.
Evet.
Yüz bin litre.
Enes'in tahmini. Bir dedi ya, ben oradan yüz bin diye düşündüm.
Abi ben de o zaman bin litre diyeyim. Bin litre. Yüz bin ise bin litre diyorum.
Hadi.
Enes kazandı ve tam bildi, yüz bin litre.
Ve su balonu.
Abi öyle bir şey mi olur ya? Şş, yapacağımız işe bak ya. Burada şikecilerle şey yapacaksak madem, ben kendi kendime bu su balonlarını kafama atardım yani.
E, su balonu bir tek bana da. İğne nerede?
Başka şeyimiz kalmadı. Ah. Ah, dur dur. Tamam. Yap. Ah!
<laughs>
Oh my god. Evet, sor.
Bir kap saklayabiliriz.
Bir.
Bir ne?
Bir yıl dedi. Ben de iki yıl diyorum.
Mustafa kazandı üç bin yıl.
Ver. Bu da tamam mı?
Ya abi sen vurma.
Bana dur dur. Bu bana böyle yapılan tüm hainliklere, yapılan tüm kardeşliğini savunmacılara gelsin. Tamam mı? Bu tüm abonelerim için gelsin.
Obo. Ne yaptın?
Evet arkadaşlar, <laughs> videomuzun sonuna geldik. Böyle çeşitli çeşitli videolar istiyorsanız beğenip ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar dilerim.